Merhabalar arkadaşlar, sizlere dediğim gibi tanıtım videomun hemen arkasına aynı anda iki video atacağım. İlk olarak dediğim gibi Clash of Clans'ın hilesini gösteriyorum arkadaşlar. İlk olarak internet tarayıcımıza giriyoruz. Google amca. Bu şeye buraya yazıyoruz. <clears throat> Clash of Clans hile APK dayı. Lan sayı yazmışız ya. APK dayı zaten burada çıktı. Hemen şurada ilk çıkan siteye tıklayın arkadaşlar. Ama arkadaşlar burada bilmeniz gereken bir şey var. Arkadaşlar direkt buradaki APK indire sakın tıklamayın. Ondan sonra direkt şurada bir tane şey var. Clash of Clans sınırsız altın ve elmas hileli mod APK indir diyor. 48.9 MB. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu yazıya tıklıyoruz. Açılsın. Şuradan açılsın. Arkadaşlar <clears throat> böyle bir şey çıkıyor. 10 sekond diyor. Sakın bir şey yapmayın. Böyle doğru böyle gidiyor. 5, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Şimdi burada inmeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar ben oyun hilesi inince videoyu devam ettireceğim. Şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> hilemiz indi arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelince zaten siz bunları dikkatlice okursunuz zaten. Kur dersiniz. Hemen burada NFXA diyor. Arkadaşlar hile olunca başka bir server oluyor. Yani şeylerle oynuyor musunuz? <clears throat> Aç diyorsunuz arkadaşlar. Burada APK'da iyi eğlenceler diyor. Oyuna devam etti. Burada FX server. Bunda başka bir serverda oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bu serverdeki herkes hileli yani. Onun da kötü bir yanı işte bu arkadaşlar. Böyle herkese kazanamıyor, alamıyorsunuz. Ama hile var. Hile çalışıyor. Arkadaşlar şimdi göstereceğim hileyi. Ya bizim internet biraz yavaş olduğu için 10 saat daha önce şey oluyor. Hadi bakalım. Ya ben videoyu durdurayım, açıldığı zaman devam. Evet arkadaşlar, açıldı oyun. Şimdi buraya ne yazalım?
Ne yazalım? Black King yazalım. Black King, Kara Kral demek. Arkadaşlar bunun en az bir yarım saatlik şeyi var. Yani 10 saatte anca şey oluyor. O yüzden ben yine durdurmam gerekiyor. Hepinizden çok özür dilerim ama durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, adım değiştirildi. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ödül, en başa geldiğinizde şurada 6 ödül var. Şunları alıyorsunuz. Arkadaşlar bunda paranız bitebiliyor. Evet, benim hatta bitti, bunu ilk indirdiğim zaman bitmişti. Bitmişti ama şöyle bir şey var. Dükkana giriyorsunuz. Kalkan şuradan bak arkadaşlar, 800 bin diyor ya. Eksi 800 bin diyor. Buna tıklayın. Size 800 bin elmas veriyor. Altınız bitince hazineye gelin. Burada ne kadar gerekiyorsa onu alın. Arkadaşlar yani sınırsız altın oluyor gerçekten. Arkadaşlar oyuna başladığınızda son seviye duvarlar veriyor. Bir bayrak veriyor. İki inşaatçı veriyor. Bir de klan kalesi veriyor arkadaşlar. Klan kalesi. Hemen şu şeyleri yükselteyim ben. Onu hemen bitir. Hemen. Evet arkadaşlar. Bundan sonra şu toplarda bir tane yükseltmesi kalmış arkadaşlar. Bir tane yükseltmesi kalmış. Duvarlar son seviye. Arkadaşlar. Bunu da yüksel. Daha bunların yükselecek şeyleri yok. Yani üzülmeyin. Yani hazinem bitti de üzülmeyin. Ben size şimdi gösterdim bunları. Arkadaşlar hemen şunları savunmadan şey alacağım bir tane. Büyücü kulesi alacağım. Şuraya, şuraya, şuraya bir tane. Ondan sonra savunmalardan sonra tekrar bir tane şuraya büyücü kulesi. Buraya da bir tane büyücü kulesi. Her neyse arkadaşlar. Eğer arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.